Şunu açık açık söylüyorum. on sekiz gün boyunca sokak sokak terör estirenlere, benim başörtülü kardeşlerime el uzatanlara, yanında, yanında bebeği olduğu halde hem anneye hem bebeğe şiddet uygulayan alçaklara, ahlaksızlara, Dolmabahçe, Bezmi Alem, Valide Sultan Camii'ne ayakkabılarıyla giren, üç gün orayı işgal edenlere, orada alkol kullanan saygısızlara, hukuk dairesi içinde gereken hesabı mutlaka soracağız. Kardeşlerim, dün Ankara'da ifade ettim. Çeşitli vesilelerde dile getirdim. Sizlerin de bunu iyi görmenizi, anlamanızı ve burada olmayanlara anlatmanızı özellikle rica ediyorum. Geçtiğimiz Mayıs ayı bizim için, ülkemiz için gerçekten çok farklı bir aydı. Bambaşka bir aydı. Mayıs ayı içinde neler oldu biliyor musunuz? Şimdi bunları iyi dinleyin. Tabii bunları sizler televizyonlarda dinlediniz, izlediniz. Ben şu anda aramızda bulunan M H P'li kardeşlerime, ama Sayın Bahçeli bundan çok rahatsız oluyor. M H P'lilere niye diyor böyle böyle sahip çıktım filan diye. Yani ben M H P'li kardeşlerim dersem yanlış mı olur? M H P'den bizim bu toplantılarımıza gelenlere kardeşim demek yanlış mı? Niye rahatsız oluyorsun? O tabii hemen saldırıyor. Her zamanki üslubuyla. Saadet Partili kardeşlerime, her ne kadar Saadet Partisi'nin içinde de bazılarının bu mitingleri siyasi rant hesabına dayalı olduğuna yönelik açıklama. Yazıklar olsun. Böyle bir açıklamayı nasıl yapıyorsun ya? Şu hali görmüyor musun? Nasıl buna siyasi rant dersin? Önce şunu görmen lazım. Mayıs ayında neler oldu? Bir. Kardeşlerim burayı iyi dinleyelim. Ekranları başında bizi izleyen vatandaşlarıma sesleniyorum. kırk altı milyar dolarlık İstanbul'a üçüncü havalimanı ihalesini gerçekleştirdik.
Devletin kasasından tek kuruş çıkmadan dünyanın en büyük havalimanını yap, işlet, devret anlayışıyla hamdolsun ihale ettik. Bakın bu çok önemli bir adımdı. Buna tabii hazmedemediler. Dayanamadılar. kırk altı milyar dolar iki bin on yedide hizmete giriyor. Atatürk Havalimanı biliyorsunuz ihtiyaca cevap vermiyor. Slot veremiyor. Havada dolaşıyorsunuz, inemiyorsunuz. Neden? Çünkü alan ihtiyaca cevap vermiyor. Ama şimdi yılda yüz milyon yolcu kapasiteli inşallah havalimanını yapıyoruz. İnşallah. İki, Ankara'da Japonya Başbakanını ağırladım. Japonya ile Türkiye'de yirmi iki milyar dolarlık bir yatırımla nükleer enerji santrali kurulması için ilk adımları attık. Japonlar bunu kimle yapacak? Fransızlarla yapacaklar. Ve biz buradan hareketle inşallah üçüncü enerji santralini de Türk mühendisleriyle yapacağız. Üç, İstanbul Boğazı'na iki buçuk milyar dolarlık bir yatırımla üçüncü köprünün temelini attık. İzlediniz değil mi? Ama bu köprünün bir özelliği var. Nedir? Dört gidiş, dört geliş. Aynı zamanda bir de burada raylı sistem olacak. Yani yüksek hızlı tren de bu köprüden geçecek. Bu C H P'nin aklı buna ulaşır mı? Böyle bir şeyi hayal edebilir mi? E çıldırıyor. Çılgına döndü. Dört. İstanbul borsası doksan üç binin üzerine çıkarak rekor kaydetti. Biz geldiğimizde neydi? on bir bin. doksan üç bine çıktı. Beş. Merkez Bankası rezervi biz geldiğimizde neydi? yirmi yedi buçuk milyar dolardı. Peki şimdi ne oldu? Değerli kardeşlerim, yirmi yedi buçuk milyar dolardan yüz otuz beş milyar dolara çıktı. yüz otuz beş milyar dolar.
Rekor kırdı. Altı, altı. Gösterge faizi neydi? Yüzde altmış üç. Yani devlet yüzde altmış üç faizle borçlanıyordu. Peki ne oldu? Mayıs ayı içinde gösterge faizi tarihinin en düşük seviyesine indi. Ne oldu? dört virgül altmış bir. Ve bizim bu arada kazancımız on yılda altı yüz kırk iki milyar. Tabii faiz lobisi çıldırıyor. Çıldırıyor. Niye? Çünkü bu para onların cebinde kalacaktı. Şimdi onların cebinde kalmadı. Ne oldu bu? Bu yol oldu. on altı bin kilometre yol. Ne oldu? Okul oldu. Ne oldu? Hastane oldu. Ne oldu? Enerji santralleri oldu. Ne oldu? Adalet sarayları oldu. Ne oldu? Emniyetle ilgili binalar oldu. Ne oldu? Türkiye'nin her yerinde değerli kardeşlerim iki milyar sekiz yüz milyon ağaç ve fidan oldu. Şimdi çıkmış bir tane partinin başkanı diyor ki hesap yaptım. Yaptığım hesaba göre yedi yüz seksen bin kilometre karelik bu vatan topraklarına bu kadar ağaç ve fidan dikilmez. Sen bu işten anlamazsın. Matematik de senin işin değil, çevrecilik de senin işin değil. Değil. Bunları daha uygun zamanda da konuşma imkanımız olabilir. Ama bu işler senin işin değil. Şöyle bir vaktin olursa, gerçi senin başka mesailerin var ama lütfen şey, lütfen Orman ve Su İşleri Bakanıma bir gidersen sana bunun dersini verir. Aynı zamanda profesördür. Sen de onun bir tezgahından geç. Yedi. Bir değil, iki değil, üç değil. Tam dört kredi derecelendirme kuruluşu ard arda Türkiye'nin değerli kardeşlerim kredi notunu Mayıs ayı içinde artırdı. Sekiz. Biz göreve geldiğimizde Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sevgili kardeşlerim, biz göreve geldiğimizde Türkiye'nin biz göreve geldiğimizde Türkiye'nin I M F'e olan borcu neydi? yirmi üç buçuk milyar dolardı. on dört Mayıs'ta on dört Mayıs'ta son taksidi ödedik ve I M F'e olan borç defterini kapattık. Çıkıyor M H P konuşuyor. Çıkıyor C H P konuşuyor. Tabii yapacaksın diyor. Tamam da bizden öncekiler niye yapamadı bunu? Onlar borçlandı, biz ödedik. Ve şimdi buraya geldik. Niye? Bunlar tilki ya. Tilki ya. Bunlar yetişemedikleri üzüme kuru koruk derler. Bunların durumu bu. Ama siz o üzüme de yetişemeyeceksiniz. Çünkü dürüst değilsiniz. Sizin işiniz gücünüz bağcıyı dövmek. Ya oturun da üzümü yiyin. O bağcının yetiştirdiği üzümler size de yeter, millete de yeter. Kardeşlerim, bitmedi. Dokuz, enflasyonda, sanayi üretiminde, dış ticarette yeni rekorlara şahit olduk. On, bir çözüm süreci başlattık. Bu çözüm sürecinde hemen şöyle bir sedye ayarlayalım. Bu çözüm sürecinde çok güzel neticeler aldık. Hamdolsun çözüm süreci içerisinde nerede gençler? Oraya ver, oraya. Evet, çözüm sürecinde hamdolsun terörde Bayburtlular nerede? Bayburtlular orada mı?
Tamam inşallah. Terör hamdolsun ciddi bir duraksamaya ve akil insanlar altmış üç kişi Türkiye'nin yedi bölgesini dolaştılar. Dolaşıyorlar. Ve zannediyorum artık bitti ve şimdi bize raporlarını sunacaklar. Bu raporları değerlendireceğiz. Bu raporları değerlendirdikten sonra neticeyi açıklayacağız. Ve bunun üzerinden süreci işleteceğiz. Ama şu an Güneydoğu, Doğu, Allah'a hamdolsun gayet iyi. Artık benim Güneydoğulu kardeşim, Doğulu kardeşim yaylalara çıkabiliyor. Artık yaylalarda pikniklerini yapabiliyor. Mesele bu değil mi? Benim halkım, benim vatandaşım el ele, omuz omuza, komşusuyla, akrabasıyla niçin birbirine düşman yaşasın? Kardeşçe yaşasın, onun için yaylalara çıksın. Onu diyorum. Neden bu gençleri siz Gezi Parkı'na bu şekilde soktunuz? Yazık değil mi? on yedi gün, on sekiz gün bu ülkede, Türkiye'nin değişik yerlerinde adeta terör estirdiniz. Yazık değil mi? Bunun hesabını nasıl vereceksiniz? Yazık. Yazık. Bu ülke hukuk devleti. Demokratik, laik bir hukuk devleti içerisinde neden bu yola değil de farklı yollara tevessül ettiniz? Dolmabahçe Camii'nden Başbakanlık ofisine giderken yerde bir tane kilit taşı göremiyorum. Bütün bu taşlar söküldü ve bu taşlar sökülmek suretiyle bu taşlar sökülmek suretiyle devam kardeşlerim oralar aman ya Rabbim tanınmaz hale getirildi. Böyle şey olur mu ya? Bu nasıl vatanseverlik? Bu nasıl ulusalcılık? Bunları ulusalcıyım diyenler aralarında nasıl barındırdılar? Çevreciyim diyenler bunları aralarında nasıl barındırdılar? Şimdi buradan tüm Türkiye'deki vatandaşlarıma, tüm genç kardeşlerime samimiyetle sesleniyorum. Bu gösterilerde en başından itibaren söylenenleri arkadaşlarımla beraber dinledik.
Kendilerine kulak verdim. Görüşmelerimizi yaptık. Benim normal Bakanlar Kurulu toplantımdan daha fazla zamanı onlara ayırdım. Tek tek dinledim. Hiçbirisi kalkıp da beni dinlemedi diyemez. Dinledim. Bu özgürlük değil mi ya? Bu demokrasi değil mi ya? Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanına geliyorsun. Sizi kabul ediyor. Onlar rahat rahat derdini anlatıyor. Ama dışarı çıkıyor, başka şey konuşuyor. İşlerinde istisna yok değil, var. Değerli kardeşlerim, dünyanın hiçbir yerinde kusura bakmasınlar, böyle bir başbakan da göremezler. Bu kardeşimize müsaade edin. Kardeşimize de müsaade edin. Şuraya şöyle bir müsaade edin. Su, su, su. Orası açılmıyor mu? Açılmıyor mu orası? Değerli kardeşlerim, tekrar ediyorum. Diyorlar ki, Sayın Başbakan, çok sertsin. Bazıları da diktatör diyor. Bu nasıl diktatör ki sizin gibi o Gezi Parkı'nı işgal edenlerle samimi çevrecileri kabul ediyor. Böyle bir diktatör var mı ya dünyada? Tarihinde var mı? Orada size gösteri yaptırtacak ha? Mümkün mü? Biz bu milletin hizmetkarıyız, hizmetkarı. Biz bu yola öyle çıktık.
Değerli kardeşlerim, biz bütün adımlarımızı sevgi üzerine bina ettik. Kendilerine yargı kararını bekleyeceğimizi söyledik. Ardından halk oylamasını yapacağımızı söyledik. Bunun neticesine göre hareket edeceğimizi söyledik. Bütün bu görüşmelere, bütün bu açıklamalara, bütün bu kararla rağmen bu inat niye? Bu gösteriler niye? Bu şiddet niye? Hani diyorlardı ya, mesele Gezi Parkı değil diyorlardı ya. Evet, mesele Gezi Parkı değil. Mesele başka. Önce Ankara'da partimin genel merkezine lav silahıyla saldırdılar. Odama saldırdılar. Ardından Reyhanlı'da elli üç kardeşimizi şehit ettiler. İşte bu son olaylar zincirin yeni bir halkası. Bu gösteri